yirmi dört Eylül iki bin yirmi beş'te Kanal D'de yayınlanacak Eşref'in Hayali'nin on beşinci bölümü, dram ve umutla izleyiciyi büyülemeye devam ediyor. on dördüncü bölümde, hapiste günlerini geçiren Eşref, Nihan'ın beklenmedik ziyaretiyle sarsıldı. Nihan'ın ona kızı Rüya'nın fotoğrafını uzatması, gözyaşları ve sırlarla dolu bir an yarattı. Bu sahne, kalpleri titretti ve cevapsız sorularla izleyiciyi merak içinde bıraktı. on beşinci bölüm, bu gizemi derinleştirecek gibi görünüyor. on dördüncü bölümde, yalnızlık ve belirsizlikle boğuşan Eşref, gardiyanın bir ziyaretçi getirdiğini söylemesiyle şaşkına döndü. Nihan'ı karşısında görünce hissettiği şok, onun, "Beni bir daha görmeyeceksin sanıyordum" sözleriyle daha da yoğunlaştı. Nihan'ın uzattığı Rüya'nın fotoğrafı, hikayeye yeni bir katman ekledi. Nihan'ın gözyaşları ve suskunluğu, izleyiciyi adeta hikayenin içine çekti. Bu fotoğraf nereden geldi, Nihan neyi saklıyor? on beşinci bölüm, bu sorulara ışık tutacak gibi. Eşref, büyük ihtimalle fotoğrafın kaynağını çözmeye çalışacak ve Nihan'ın niyetlerini anlamaya yaklaşacak. Fragmanlar, karakterler arasındaki bağın derinleşeceğini ve yeni sırların ortaya çıkacağını ima ediyor. Eşref'in hapisteyken bile Rüya'yı koruma çabası, dramı ve umudu harmanlayacak. Senaristler, her zamanki gibi duygu ve gerilim dengesini ustalıkla koruyacak. Eşref'in Hayali'nin gücü, sadece hikayesinde değil, oyuncuların bakışlarla bile hissettirdiği duygularda yatıyor. Yönetmenlik ve müzik, atmosferi güçlendirerek izleyiciyi ekrana kilitlemeyi başarıyor. Ağır temaları işlerken umudu elden bırakmayan dizi, on beşinci bölümde de merak uyandırıcı gelişmelerle izleyiciyi büyüleyecek.